İyi geceler sevgili dostlar. M T A'nın yani Maden Tetkik Arama Kurumu'na ait yasal faylarımızdan sizlere bir bahsedelim. İstanbul'daki altı nokta ikilik deprem. Depremin ana merkezi tam şurasıydı arkadaşlar. Tam şurasıydı. Ve yavaş yavaş bu deprem süreleri bu tarafa doğru kaymaya başladı. Biz dedik ki daha önce de burayı söylemiştik zaten. Yani burada yine altı, altı onda iki civarında depremlerin gelebileceğini ve esas depremi şuradaki yırtılmamış olan Küçükçekmece Zeytinburnu arasındaki otuz beş kilometrelik parça üzerinde olabileceğini bahsettik. Şimdi gelelim. Bazı arkadaşlarımızın, bazı deprem bilimcilerinin e, ne yapmak istediğini bilmiyorum ama ben kendi bildiğimi size anlatacağım arkadaşlar. bin yedi yüz altmış altıda burası yırtıldı. Mutabık mıyız? Mutabıkız. Bu yırtılmadan yaklaşık yüz elli yıl kadar sonra geldi bin dokuz yüz on ikide Ganos fayı üzerinde bir deprem daha oldu. yedi onda dört. Yani yırtılmamış olan burada altı buçuk yedi arasında bir deprem oldu. altı onda sekiz olarak hesaplarımız bu bin yedi yüz altmış altıdaki deprem. bin dokuz yüz on ikide de burayı yedi onda dört ile Saros Körfezi'ne kadar yırtınca ne oldu? Buradaki enerji bin dokuz yüz on ikide komple harcanmış oldu. Şimdi bundan sonra ne olur? Özetleyeceğiz. Bugüne kadar geçen süreye bakıyoruz. Aradan ne geçmiş? yüz on üç yıl geçmiş. Buranın yıllık kayma hızına baktığımızda, yani bu yırtılmış olan yıl, e, parçanın yıllık kayma hızına baktığımızda ve geçen süreyi çarptığımızda burada iki onda sekizlik bir atım birikmiş. Atım mevcut. Yani bir nevi enerjinin biriktiğini, elastik deformasyon enerjisinin kinetik enerjiye dönüşeceğini e, güçten bahsediyoruz. iki bin on dokuzda beş onda sekiz burada bir parça yırtıldı. Daha sonra iki bin yirmi beş Nisan ayında da, yani dün şurada da altı onda ikilik bir depremimiz oldu. Yani buradaki kırk kilometrelik parçanın enerjisi komple harcanmış oldu. Burada yüklenen bir şey yok. Tamam, yükleniyor. Faylar her zaman yüklenir zaten. Yüklenir. Yani burada bir kelime oyunu var arkadaşlar. Deprem olur. Deprem olduktan sonra, deşarj olduktan sonra, boşaldıktan sonra tekrardan yüklenmeye başlar. Çünkü oradaki levha, oradaki fay hareket etmek zorunda. Tamam, burada mutabık kaldık. Bitti. Yani burada beşlik, altılık, yedilik metreden bahsediyorum. Bir atım söz konusu değil. Burada yine beş buçuk altılara yakın atımlar gelir. Daha büyüğü burada olmaz. Bitti. Çünkü iyice harcandı buradaki enerji. Biz bundan sonraki depremi nerede bekleyeceğiz? Bakın burada küçük küçük yine mikrosismisler aktivite görünüyor. Şu kısımda altı buçuğu bulabilecek depremi bekleyeceğiz. Bunu zamanla bilmiyoruz arkadaşlar. Bakmışsınız birazdan olur, bakmışsınız yirmi sene sonra olur. Bunu bilemiyoruz. Bunu hiç kimse de bilemez. Şimdi burayı bir atlayalım, bu tarafa gelelim. doksan dokuzda da burası yırtıldı mı arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış üçte de burası yırtıldı mı? Bak bin dokuz yüz altmış üçte de burası yırtıldı. Burası Yalova, burası Çınarcık. Çınarcık fayında altı onda dörtlük bir deprem e, yırtıldı, geçti. Burada da herhangi bir e, biriken enerji yok. Yani enerji derken arkadaşlar yedilik bir deprem potansiyelinden bahsediyorum. altı ile yedinin arasında büyük farklar var.
Siz mesela dünkü altı onda ikilik depremin on üç saniye normal yırtılma süresi, fayın yırtılma süresi, eğer bu altı buçuk veya altı onda yedi olsaydı yirmi saniyeleri bulabilecekti. Veya yedi olsaydı belki otuz otuz beş saniyeleri bulabilecekti arkadaşlar. Yani yırtılmanın uzunluğuyla buradaki hareket eden kütlenin uzunluğuyla depremin süresi doğru orantılı olarak artar. Yırtılan tarihler, parçalar hepsi burada belliyken, şurada kırk kilometre varken, toplamda şuradan şurası yüz on kilometre ve toplam baktığınızda buradan buraya yüz seksen iki yüz kilometre, yani Gölcük, e, Saros Körfezi, Körfezi arasında iki yüz kilometre bir kırık e, yakın zamanda atım yapmışken ve her fayın buradaki iki yüz elli yılda bir deprem periyodu var dediğinizde kendinizle çelişmiyor musunuz? Bunları o arkadaşlara sorunuz. Yani isim vermiyorum, e, belli başlı e, duayenlerimiz var biliyorsunuz zaten. Şimdi Marmara Denizi kabuğu arkadaşlar, burada kayaç türlerinin izotropik davranış parametreleri kimin elinde var? Bunu hesapladınız mı buradaki yedi buçukluk veya yedi yüz elli deprem için? Yok. Elastik anizotropi diyagramı var mı? Yok. Yani onları bizim önümüze sürün ki biz de ona göre diyelim. Ya burada kaç megapascal bir basınç olacak ki şuradaki kabuğu kırsın. Bakın burası kırıldı, burada büklüm var. Burada kalacak bu deprem arkadaşlar. Bu yani yedi komple yırtılırsa, yırtılmış olduğu yeri bir daha yırtarsanız tabii ki yedi buçuğu üretirsiniz. Ölü ölmez, yangın yanmaz, kırık kırılmaz. Marmara Denizi'nin içerisindeki kayaçların kırılma dirençleri çok yüksek. Kaç gigatonluk bir basınç uygulamanız gerekiyor ki burayı kıracaksınız? Evet, biraz teknik terim kullanıyorum, kusura bakmayın. Kullanmadığımız zaman da birilerine bir şey anlatamıyoruz. Halk diline yeterince anlattığımı düşünüyorum. Şimdi buradaki sismik kesitler var. Yani e, Türkiye petrollerinin gemileriyle aramış olduğu buradaki patlatma yaparak denizin altında çalışmalar var. Bu çalışmadaki sismik kesitlerin nasıl yorumladınız? Burada komple hepsini yırtıyorsunuz. Bakın parça parça, aynı geçmişte de aynısını söyledik. Buralar parça parça yırtılacak dedik. Çünkü buradaki deformasyon azalmış. Parça parça burası da yırtıldı. kırk kilometre. Dün yirmi kilometrelik parça yırtıldı. Daha önce de parça parça yine beş onda sekiz ile on on beş kilometre arasında bir parça yırtıldı. Ki bağımsız kırıkların üzerinde de çok fazla artçılar devam etti. Bunlar artçılar arkadaşlar. Yani öncü demeniz için, bakın öncü demeniz için bu fayın üzerinde, özellikle bu parçadan bahsediyorum, segmentten bahsediyorum. Burada daha büyük bir deprem gelirse biz bunlara tabii ki öncü diyeceğiz. Ama gelip de burada olursa buranın neresinin öncüsü diyeceksiniz? Diyemezsiniz. Bunların hepsi yerleşme, oturma, ayarlama, yerin ayarlama depremleridir. E, yer gürültü spektrumları, kayaç gerginlik analizleri var mı elinizde? Yok. E, biz burayı boydan boya yırttık, burası yedi. Yahu arkadaşım tabii ki burayı yedi buçukluk, sekizlik depreme göre şu İstanbul'u yapılaştıralım, onaralım, düzeltelim, her neyse kentsel dönüşüme sokalım. Ama rantsal dönüşüm değil veya rant İstanbul gibi bir şey yapmayalım yani. Biraz fazla bağırdım, kusura bakmayın.
En kötü senaryoya göre hazır olalım. Onda mutabıkız. Ona bir şey demiyorum. Rehavete de kapıl, kapılın istemiyorum. Ama burada altı buçuğun üzerinde geçecek bir deprem yok. Maksimum her zaman dediğim gibi buradaki enerji boşaldı. Buradaki eğer e, işte parça bir parça kırılmamıştır. İşte burada sıfır virgül beş puan olur. Burada e, altı onda dört, altı onda üç olur. Maksimum altı onda yedi ile burası yırtılır geçer. Dün İstanbul ucuz atlattı. Eğer bu kırık devam edip ki bizim zaten e, tezimize ters bir durumdu. Eğer devam etseydi burada yedileri bulabilecek bir deprem olur diyebilirdik. İşte yirmi kilometre burada bir parçalandı. Burada otuz kilometre, yani altmış yetmiş kilometre bir parça yırtılırsa tabii ki yedilik bir deprem üretme potansiyeli vardı. Ama biz bunun olmayacağını zaten söyledik. Burası yeterince gerilmediği için, burayı kıracak bir gerilim olmadığı için beraber yırtılmadı. Yoksa beraber yırtılır geçerdi arkadaşlar. Aynı Kahramanmaraş'taki çatır çatır Amanos'tan baş, pardon, e, Ölüdeniz kırığından başlayıp Amanos'u yırttığı gibi dört yüz kilometre yakın bir yeri parçaladı gitti. Çünkü orada bir deformasyon vardı. Yedilik deprem için hangi, neyi, neyi söylüyorsunuz bize? Hani tarihsel algoritmadan mı bahsediyorsunuz? İşte yerden herhangi bir az önce saymış olduğum izotropik veya işte e, elastik e, anizotropi diyagramları var. Ne var elinizde? Onları bir gösterin. Yok. Biz burada bunu bekliyoruz. Endişeliyiz. Yüklendi. Bunlar öncü. Bunlar yahu arkadaşım öncü olur. Evet olabilir. Ama ana şok geldikten sonra öncü diyebilirsin. Sismolojide ana şok gelmeden öncü diyemezsin. Diyemezsin. Öncü de olursa burada olur arkadaşlar. Buranın öncüsü olmaz bu. Bunlar buraya doğru yükleme yapar. Bakın buradaki enerjinin akışını gösteriyor. Buradaki enerji buraya doğru yığılıyor. Yığıldığı zaman ne olacak tabii ki? Buradaki parçaları yırtmaya başlayacak. Buranın kabuk direncini de açtığı anda burada deprem olacak. Ama ne zaman olacak onu bilemeyiz. Bakın altı sene geçmiş, altı sene sonra burası patlamış. Yani burası yırtılmıştı. altı sene sonra burası patladı. Belki de beş altı sene sonra patlayacak. Belki de beş altı gün sonra patlayacak. Bunu bilemiyoruz. Yapılarınızın sağlam olması şart. Umarım buradaki kafa karışıklığı e, ya tuzu biberi olmamışındır. Çünkü tarhana çorbasından bahsettik daha önce. E, anlaşıldığımı umuyorum arkadaşlar. İyi geceler.